Elimizde bir Hindistan cevizi var. İlk defa Hindistan cevizi açacağım.
Ben görünüyor mu?
Hayır. Göstereyim.
Beni, gö- beni göster.
Dur çekeyim.
Anne hayır şu.
Yusuf Emre bile gösterebilir.
Şimdi bunlardan bir tanesi e, daha kolay. E, şu üç tane deliği var Hindistan cevizimizin. Ben de ilk defa açıyorum. Kolay olacağını umut ediyorum. Şu sanırım kolay açılan delik. Bir tanesi daha kolay açılıyormuş. Şu da fena değil gibi ama. Şöyle önce bir orayı. Evet. Evet. İsa şu bardağı su doldurur musun kızım? Ay. Enteresan sesler geliyor.
Nasıl varmış?
İnşallah e, parçalamadan çıkarırım. Çünkü e, kabuğunu kullanmak istiyorum.
İstiyoruz.
Evet, asıl açıkçası yani kabuğu için aldım.
Kabuğu için mi aldın?
Evet. Daha çok kabuğu için aldım. Evet, açtık. Bunlardan gerçekten bir tanesi çok kolay açılıyormuş.
Bir bakayım.
Çok kolay açıldı. Şimdi suyunu bir bardağa boşaltıyoruz. Uuu, ne güzel de suyu var.
Ay Hindistan cevizinin tadı güzel.
Ne canım? Evet. Zaten pastaların üzerinde ekiyoruz. Tadını biliyorsunuz da. Bu şekilde ilk defa alıyoruz. Vay, çok sulu. Ne güzel geliyor.
Ama kendisi de
Evet, boşalttık.
Şimdi suyunu ne yapacağız?
Evet.
İçecek miyiz onu?
Herhalde içiliyordur. Hemen bir tadayım. Hmm, fena değil. Yani biraz şekerli gibi.
Ben çizgi filmlerde içtiklerini görmüştüm.
<laughs> Biraz şekerli gibi. O biraz sanki
Ben çizgi filmlerde içtiklerini görmüştüm.
çok iyi olmadı gibi. Evet.
Hatta
Ama Hindistan cevizi tadı var. Şekerli Hindistan cevizi gibi.
ben de tatmak
Yani Hindistan cevizinin suyundan ne tadı olmasını <laughs> bekliyorsun zaten. Şimdi buraya bir yer çiziyorum. Evet, Nisa'nın yorumu harika. Görmek lazım. Evet. Şöyle.
Hiç de değil.
Ne çok güzel değil mi kızım? Şimdi buraya böyle bir çizdim.
Keşke Hindistan cevizinin tadını bozmasaydım.
Hep aynı yere bıçağımın sapıyla vuruyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Tornavida da olabilir aslında.
Oraya mı vuruyorsun? Öteki tarafa vur.
Tek tarafta da vurabilirim.
Ters gelir.
Zaten bıçağım sapı değişme zamanı geldi. Şöyle hep aynı yere vurursak inşallah düzgün çıkar ki kabuklarını kullanabilirim.
Hani ilk defa böyle yapıyorum değil mi?
Evet annem.
Haberden alıyorduk zaten.
İsa'cığım yardım etsene. Biraz da sen vur. He, akşam namazı. Evet, ben de gideyim hemen. Evet, iftar sonrası hemen merakımdan elime aldım.
Anne ben yemek istiyorum. Anne ne tarafta da bulman gerek.
Üst tarafıyla vuruyorum şimdilik. Bir yerden çatlayacak ama ne zaman? Ondan önce ben çatlayacağım şimdi. Biraz sabırsız olunca.
Ben de bilmiyorum.
Ay oğlum yalnız çok yakın duruyorsun bıçağı. Oradan izler misin?
Anne.
Sandalyeye geç hadi.
Ben patladı mı?
Ya çatlamadı.
Anne hadi şöyle laflar beni olacak. Kes, kes, şöyle kes. Hadi bunu. Anne kesilmez bu.
Şöyle şu püsküllerini de ayıklarsak iyi olacak.
Aklım gelir. Bir daha baba ağzına yani o Hindistan cevizinden suyundan içmeyeceğim ya.
Bıçağımın
Anne!
buzdolabının üst tarafından vurmaya devam edeceğim.
Anne arada kuşun dibine ne yanını getiriyordu.
Tamam.
Evet.
Hep aynı noktaya vurmaya da gayret ediyorum. Emir'im yalnız lütfen. Bıçağa çok yakınsın.
Çatlağımız alıştı.
Evet, ilk çatlağımız hemen şuradan oluştu. Gerisi de aynı yere vurmaya devam ettikçe geliyor. Evet. Bir beş dakika sonunda.
Açılıyor.
Evet, bak sana ihtiyacım olmadan açtım.
Hadi ya, ben açamayacağım diye bekliyordum ha.
Evet, değil mi? Hadi açamamış gibi yapayım da sen devam etme hadi. <laughs>
Elini donattı ama.
O elimi kanatmam zorlamasından dolayı değil, yanlış anlaşılmasın da.
Eline mi vurdu yoksa?
E, bıçağı şöyle vurayım biraz derken baş parmağıma vurdum.
Anne.
O yüzden yani
Bıçağı öyle niye vuruyorsun? Öyle vurma.
biraz sabredemedim, daha çabuk olur belki dedim ama hiçbir etkisi olmadı. Bıçağın düz tarafıyla, yani böyle kesmeyen yeriyle vurmak gerekiyor.
Anne ver ben yaparım. Anne.
Evet. Evet. Oldu.
Hindistan cevizi.
Evet.
Anne Hindistan cevizinin içini yemek istiyorum.
Tamam, çıkaralım da ye. Şimdi nasıl çıkaracağız bunu?
Kaşık mı
Aslında bütünce çıkıvereceğini düşünmüştüm. Şöyle. İçini de çıkardık mı?
Onun her tarafına dış kabuğunu tak tak vuruyorlar. Buradan ayrılsın diye.
Vurdum aslında. Öyle vurdum zaten. Aynı çizelgede beş dakika boyunca.
Demek ki yeterince vurulmamış.
Ya da fazla vurmuşum, içi çatlamış.
Ben bunları yiyeceğim.
Bunun içini nasıl çıkarabiliriz?
Anne ben deliksiz yiyeceğim.
Dur, çıkacak gibi.
Anne ben deliksiz yiyeceğim.
Şöyle kesersem
Hayır ben. Kardeşim hayır öyle yemeyeceğiz ki.
kaşık kaşıkla da olabilir. Böyle belli bir bölümünü çıkarttıktan sonra bence gerisi gelecek.
Bakın Hindistan cevizi ellemişiz. Kokusu kadar tanıdık.
E, çünkü Hindistan cevizini biliyoruz, daha önce pastalara da ektiğimiz, kurabiye yaptığımız,
Pastada da ekmiştik kardeşim. Ben da yemek istiyorum. Anne.
böyle parça parça.
Anne, ben hemen yapacağım.
Evet, sanırım böyle parça parça çıkaracağız. Bütünce çıkarabilsem çok güzel olacaktı. Daha rahat olacaktı. Bu şekilde.
Anne.
Evet, Hindistan cevizi bu şekilde açılıyormuş. Bunu da tecrübe etmiş olduk. Şu şekilde çıkarabiliyoruz. Bıçağın ucunu bastırıp şöyle biraz alttan kırdırarak sanırım en kolay böyle çıkacak. Bu şekilde daha hızlı oluyor. Kırt sesini duyuyorsunuz. Bıçağın içini batırıp alttan kaldırtarak.
Güzel mi? Artık benim bir saklamalıyım. Kışımız buradan çok iyi ya. Alışmaz da değil mi anne?
Evet, alıştı bak.
Sana konda.
Işık. Dal ama yeni bir dal.
Evet.
Eski dalına da iki günde alıştı ya, korkuyor yeni şeylerden.
O eski ağacı.
Evet.
Anne eski evini alabilir miyiz? Bu çinçinine evi. Eski evini alabilir miyiz?
Eski parkını mı? Ne yapacaksın?
E, arabalarım için bir şey yapabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Bir şey.